Sen de çık, yer çekimi yok.
Yer çekimi yok.
Yok.
He, yayınlayamayacaksınız o zaman bunları.
Arkadaşım yer çekimi yok, havadasınız.
Ha, havadayız.
Geldiniz. Sen her şeyi merak et, sor.
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Öyle değil.
Ben bir önce dönmek istiyorum çünkü.
Yer çekimi yok.
Ya buraya niye yer çekimi almadınız ya?
Burası böyle. Bak bir müzik çalayım, dans et. Çok hoş oluyor. Git otur piyanoya.
Yani burada şimdi havada mı yok?
Hava var.
Ha, yoksa müzik duyulmaz çünkü.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Oturma. Müzikte dans et yer çekimi olmadan.
Müzikle dans. Yeni geldim memlekete, dans ediyorum.
Arkadaşım yer çekimi olmayan yere ilk giden dans eder. Çünkü çok zevklidir.
Nereden çıktı böyle bir adet?
Arkadaşım böyledir.
Ya nasıl?
Allah Allah. Şelaleye gidince de su içersin.
Çok hızlı çal, iyice hızlı çal ya, neşemizi bulalım.
Müzisyen arkadaşım yer çekimi müziği çal. Adana çifte tellisinin yumuşağı.
Niye, siz mi oynayacaksınız?
Arkadaşım bir ton düşüğü.
Ha, bir ton.
Zevkli mi?
Çok.
Yeter. Yeter, çok yoruldum, bir su iç.
Nereden bu?
Bul orada bir çeşme iç. Ne yapıyorsun? Orada yer çekimi yok mu?
Burada.
Orada da yer çekimi var. Su havaya doğru akıyor.
Yer çekimi varsa yere doğru akar.
Orada da yer çekimi yok.
He. Oh.
Peki mideye nasıl gidiyor?
Ben onu böyle vakum yapıyorum. Buradan emip sonra atacağım.
Peki müzisyen arkadaşım gel yanına. Şimdi incelemeye al.
Oho! Hocam önce bir geçseydik, bir yemek yeseydik. Buranın nesi meşhur?
Yok, biz seni inceleyelim. Gir alete.
Hem araba hem inceleme aletim bu.
Evet.
Bu
Tepenin, tepenin neden açık olduğunu biliyor musun?
Yazlık mı alet?
Senin tepenin,
Ha ben mi yazlığım?
senin kafanın üstündeki kılların bir kısmı neden yok?
Döküldü.
Ne oldu da döküldü?
Üzüldüm çok.
Neye üzüldün?
Bir tane manita vardı. O iş olmadı. Çok üzüldüm. Bir gecede gitti.
Arkadaşım, sen bu işi beceremeyeceksin.
Hayırlısı.
Bari uzaylı ikna et, onu memleketimize götür.
Ha ben seni ikna edeyim. Senin saçın niye döküldü onu konuşalım.
Çık yer çekiminde uzaylının yanına git. Bak uzaylı, benim işim gücüm var.
Bak uzaylı, benim işim gücüm var. Gel.
Lahanaların kökü gitti.
Ha o da gitti. Süleyman Zibidisi orada fink atıyor. Gel bizim oralara gidelim. Burada zaten yer çekimi de yok. Çok saçma hareketler yapıyorum. Bizim orada delikanlı gibi gezelim.
Ben neden ineyim dünyaya? Bana bir şey söyle.
Çok tatlısın. Orada daha iyi prim yaparsın.
Orada kriz varmış.
Burada da bir halt yok.
Olsun. Oranın nesi meşhur?
Ya ben meşhurum orada. Gel gel.
Arkadaşım tarif etsene. Adana'sı var, Urfa'sı var.
Adana'sı var, Urfa'sı var. Bütün dünyada bir tek bunlar meşhur.
Balık var.
Balık var, Türk balığı.
Kuru dolma var.
Tabii Türk balığı var, çok özel.
Kuru patlıcan dolması var.
Kuru patlıcan dolması var, feci bir şey. Kabune yaparım sana, harika, yöresel bir yemek.
Kabune nedir?
Kabune acayip bir yemek ya.
Kabune için geliyorum dünyaya.
Tamam.
Buyurun araca.
Tamam. Kabune de seni çok güzel insanlarla tanıştıracağım.
Yer çekimi var. Yer çekimi yok.
Var. Yok. Karar verin, ne saçma bir yolculuk bu.
Yok.
Yok.
Bin arabaya.
Kazmam nerede ulan? Yaşa. Haydi bakalım, artık ben de yer etti bu ya.
Kapat kapağı.
Müdür kestirmeden gidelim be.
Yer çekimindesiniz. Kestirme nereden?
Soldan işte şeyin oradan kıvrıl.
Neyin oradan?
Halk ekmek gezegenin oradan.
Tamam, kapat kapağı.
Kapat kapat, hep cereyan oldu ya.
İniyorsunuz aşağı. Yer çekimi yok, yer çekimi yok, yer çekimi yok. Havada uçuşuyor kepler, kazmalar.
Hoşuna gidiyor mu bu yolculuk?
Kepler, kazmalar havada, yer çekimi yok. Tam o sırada yer çekimine girdiniz.
Vay anasını, ne kadar güzel oldu. Bizim oralara geldik ha.
Ve tarlaya indiniz.
Hadi bakalım bismillah.
Ara Süleyman'ı.
<clears throat> Çeker mi hemen?
Evet.
Dur şebeke yok diyor. Süleyman!
He.
Ne yaptın lan?
Ee.
Eyvallah ya, benim bir tane misafirim var, gelsene. Kop gel.
Ben niye geleyim? Sen gel kahveye getir misafiri.
Dedi ki sizin orada hiç öküz ben görmedim. Bir, bana bir denk getirsen ben seni çağırdım hemen. Ne demek oğlum, misafirim var, kap gel.
Lan tarlada ne yapacağız misafirle?
Ya işte ona bir yemek.
Arkadaşım alıp götürsene köy meydanına.
Kimi?
Uzaylıyı.
Ha gel tamam, ben geliyorum, sen köy meydanında beni karşıla. Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Tamam. Al, bindir traktöre götür.
Bizim köye de böyle girmek biraz garip olacak ama. Ne yapayım?
Bindir traktöre götür.
Ya traktörü biz krediyle aldık ya.
Arkadaşım arkadan tutunsun o zaman.
Uzay aracını bağlayın traktörün arkaya. Orada mı kalsın?
Kalsın uzay aracı ya, kimse çalamaz ki bunu.
Olsun. İçinde teyp meyip var. Hadi.
Bir dakika. Senin arabayla gidelim mi lan? Traktörle uzay aracı mı taşıyorum ben?
Evet. Hazır mısın? Seyirciye el salla.
Görüşürüz.